Hey. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size yeni P K X D'deki evcil hayvanlarımı aldım. Arkadaşlar sen bunları nasıl aldın? Bunlar elmasla geliyor ki yani ki bunlar iki bin liralık yumurtadan çıkıyor. üç bin liralıktan almayın. Bakın arkadaşlar size yeni evcil hayvanlarımı göstereyim. Arkadaşlar bunları, bunlardan bir tanesi konuşuyor. Ha, diğerlerinin de konuşma ihtimali var. Arkadaşlar Maviş'le sizi tanıştırayım. Maviş. Mam. Babacık babacık aşkım. Arkadaşlar beşinci üçüncü seviyede uçmuyorlar bu arada. O yalan. Arkadaşlar bu petler beşinci seviyeye gelince uçuyormuş. Ben de üçüncü seviyede anladım. Ama beni dolandıran kanal vardı. Adı ne sizce? Öyle başlıyor. Özlem ya değil. Öz T V, Özgüç T V. Dolandırdın beni, beni. Nice, tamam. Bye bye.
Sometimes the way it sounds might hurt. It's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain.
Ne? Neden çıkarttım? Ben uçmayı biliyorum.
Me and my conscience had a talk today.
Ben de uçabilirim.
Told me when I see the trouble, better walk away. Wait, sometimes you gotta space out.
Arkadaşlar bu arada güncellemeyi özel bu geldi.
Sometimes you gotta change route. Sometimes
<laughs> Arkadaşlar ama sadece bu kuşlar da var. Maviş. Çık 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 çık.
it's gorgeous.
Gitmeyin lütfen. Bunlar umarım hiç gitmez. Arkadaşlar kanala abone olup video like atın.
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain.
Maviş arkadaşlar çok göz değil işte pır para pıra göz değil. Para ne? Sepettekilere sakın sorma. Arkadaşlar size serçemi göstereyim. Serç.
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain.
Arkadaşlar bu konuşmuyor.
Me and my conscience had a talk today.
Sadece ötüyor arkadaşlar.
Told me when I see the trouble, better walk away. Wait, sometimes you gotta space out.
Sesini duyuyor musunuz?
Sometimes you gotta change route. Sometimes
Nasıl ses telefon? Serçe merhaba. Babacık babacık. Kanatlı dostlarcık. P K X'de. Süper.
Kutu. Çaplar bayramı.
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain.
Güncellemeyi bilmiyorum. Artık güncellemesi. Oha, orada kuş var. Gel lan buraya. Yakalayamıyorum. Oha, orada sürpriz kutu var. Ne sürpriz kutu mu? Nerede? Sürpriz kutu, sürpriz kutu.
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain.
Sürpriz, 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 sürpriz.
Me and my conscience had a talk today.
Sürpriz.
Told me when I see the trouble, better walk away.
Bana ne hediye gerçekten? Ne sürprizi?
Wait, sometimes you gotta space out.
Hediye değil.
Sometimes you gotta change route.
O sürpriz kutu. Hediye kutusu değil o.
Sometimes
Yılbaşında mıyız? Yılbaşı ne? Hayır. Arkadaşlar bu, bu pet konuştuğu kötü,
it's gorgeous.
kötü oldu.
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain.
Ya! Ya of. Bilgis.
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain.
Allah'ım. Derste sürekli bilgisayar.
Me and my conscience had a talk today.
Ya.
Told me when I see the trouble, better walk away. Wait, sometimes you gotta space out.
Neyse arkadaşlar. Şimdi ise başka bir tane kuşumuz var.
Sometimes you gotta change route.
Çık çık şu şu öyle video bit.
Sometimes
Videoyu mu? Videoyu, videoyu, videoyu. Tamam, videoyu.
it's gorgeous.
Yan yana duralım. Videoyu bitsin. Arkadaşlar. Bu pet şurada yazan şeylerle konuşabiliyor yani.
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain.
Evet, evet. Babacık, babacık, aşkım, aşkım, babacık, aşkım. Arkadaşlar bu Sultan, bu Sultan'ın ikiz kardeşi arkadaşlar.
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain.
Sultan'ı size göstereyim. Bu güncellemeyi bekliyormuş o kuş yıllardır.
Me and my conscience had a talk today. Told me when I see the trouble, better walk away. Wait, sometimes you gotta space out.
Arkadaşlar bu da benim diğer güvercinim.
Sometimes you gotta change route.
Arkadaşlar bu sığır.
Sometimes
Gelir, anca bir tek gelirken ötüyor yani. Neyse. Pu pu pu.
it's gorgeous.
Sultan var arkadaşlar. Size bunu da göstereyim. Sığır. Sultan.
Babacık. Ne yapıyorsun? Şişko, şişko, şişko. Sultan bak. Sana ne göstereceğim.
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain.
Oldu, oldu babacık, açtım, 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 açtım. Gıcık ne ya? Gıcık diyor. Abi sus, gıcık deme. Ya.
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Arkadaşlar size bir tane uyumalarını göstereceğim. Bakın tut tut uyuyor. Ters mi ya? Hala çözemedim arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Eğer daha fazla P K X istiyorsanız kanalıma abone olup video like atın.